Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir arı kesim videosu yapacağım inşallah. Haydi bakalım. İyi seyirler. Hemen şöyle malzemelerimizi gösterelim. Kova getirdim. Ondan sonra su var heybemizde. Çantamız, baltalar her ihtimale karşı. Bir de taşın arasında olduğu için manivela getirdim. Onunla da uğraşacağız. Arımızda ayı bayağı bir uğraşmış. Şükürler olsun ki balını çıkartamamış. İnşallah ben çıkartırım. Şuradan şöyle göstereyim. Güzel de çalışıyor şu an için. Bu sene genelde bal çıkmıyor. Ben bir tanesini kestim, yarım kilo çıktı. Onun için başka da kesesim pek gelmiyor ama inşallah bundan güzel çıkar. Uzun süredir çalışıyor bu arı. Ayı bayağı uğraşmış. Alt taraftan da denemiş, üstten de denemiş. Ama başaramamış. Bakalım ben başarabilecek miyim? Şimdi üstten şu dalları kesmeye çalışacağım. Kuru dallar var burada. Ondan sonra şu üstteki taşı çıkartıp yerine girmeye çalışacağım. Benim de işim bayağı zor gözüküyor. Haydi bakalım. Şu parçalarını attık ve arımızın yeri açıldı. Şu an için daha arı maskesini giymedim. Arının girdiği yere çünkü bir zarar vermemiş oldum. Bundan sonra maskemi giysem iyi olacak. Arının girdiği yeri doğru tespit etmek çok önemli. Onun için arıyı izlemek lazım. Nereye doğru gidiyor. Özellikle ağaçlarda bu ağaca çok fazla zarar vermeden alabilmek için buna dikkat etmek lazım. Bu kök de zaten ağaçtan bağımsız. Sadece şu kök tarafına da zarar gelirse gelir biraz. İçeriye doluyorlar. Ama ayı şuraya yoğunlaşmış. Bu bölgede mi acaba? Ayıların burnu çok iyi koku aldığı için. Ben biraz ileride gibi. Arıların gidişine göre öyle hissediyorum ama direkt şuradan da bana da iniyor olabilirler. Haydi bakalım. Aslında bu arı kesim içine 2-3 kişi gelmek lazım. Tek kişiyle bu işler bayağı zor.
Burada değilmiş bak. Hiçbir şey yok burada. Daha da altta var. Arıyı kızdırmış olabilirim biraz. Daha maskemi de giymedim. Bu işler kolay değil. Şu an dağın zirvesindeyim zaten. Bir de burada uğraşacağız. Onun için ben bu bulduğum balları pek satma taraftarı değilim. Genellikle kendim tüketiyorum. 5 kilo kadar fazlası olursa satarım. Acaba burada bir şey var mı? Şu pisleri alayım eğer. Burada bir şey varsa balı mahveder. Ama ben buradan çok ümitli değilim şu an için daha. Çünkü arı hiç oral olmuyor daha. Şu an için burada bir şey gözükmüyor. Rüzgardanmış. Ben de arı çıkıyor sandım. Gene de bu ağacın kökünün içinde herhalde. Şu kök bayağı kuvvetli bir kök. İçi kovuksa oraya giriyor olabilir. Şu taşı da bir deneyeyim bakalım. Şuradan bir delik açıldı. Arı sesi geliyor gibi. Ben artık maskemi giyiyorum. Körük de getirdim. Körüğü mecbur kalmazsam kullanmayacağım. Körük arıyı uzaklaştırmak için. Çünkü etrafta çok ciddi şekilde yanıcı şeyler var. Rüzgarlı havada bir yangına sebep olmak istemiyorum.
Evet, maskemi de giydim. Bakalım inşallah kolay bir şekilde balımı alırım. Bu konuda Rabbimizin önemli bir nimet olduğunu unutmayalım balın. Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Şifa kaynağı olduğundan. Tamamen Rabbimizin yönlendirmesiyle, vahiy ile arının bu balı yaptığından bahseder. Bunun da şükrünü eda ederiz inşallah. Arılar harekete geçti. Şuradaymış. Kökle taşın arasında. Ama şu taş çok sağlam oturmuş buraya iyice. Nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Şuradan deniyorum, hiç ifade vermiyor. Açık şuradan kıpırıyor. Buradan da pek çıkacak gibi durmuyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Evet, petekleri görüyorum artık. Buradaymış petekler. Allah, hiç istemediğim bir şey oldu. Üstteki pislik oraya indi. Şu kuru dalları da kesersem şu üstteki taş da gider mi acaba? O da giderse daha kolay. Aslında orayla pek işim kalmadı benim de. Balımızın yerini öğrenmiş olduk. Şu taş çıksa yetiyor benim için. Arkadaşlar sonunda taşı çıkarabildim. Ama üzerinden bayağı bir pis döküldü içine doğru. Artık olduğu kadar. Ne yapalım? Arılar şu an bana acayip şekilde saldırıyorlar. Arada bir sokma olayı doluyor. Pantolon üzerinden falan geçiriyorlar. Bir miktar bal var gibi. Bakalım. Arkadaşlar kesim işlemim devam ediyor. Ama en büyük sıkıntı tepeden kestiğim için pis olduğu gibi balın içine indi. Yani topraklı bir bal yiyeceğim. Biraz balı varmış hayvanın. Kuvvetli bir arıymış. Ara ara sokuyorlar dizimden, gergi yerlerden. Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Arkadaşlar arıyı kestim. Ortalık ana baba günü. Vangır vangır. Ama hiç istemediğim bir olay gerçekleşti. Tepeden kestiğim için dökülen toz, toprak ne varsa peteklerin içine indi. Artık tozlu topraklı bir bal yiyeceğiz. Bu arıyı alması bayağı bir mesele. Anayı bulmak gerekiyor. Nasıl bulacağım? İşim bayağı zor. Şimdi onunla uğraşacağım artık. Bu arıyı burada bırakmam doğru olmaz. Bununla ilgilenmem gerekiyor. Benim arılarım yok evde. Belki bir arıcıya verebilirim. Çünkü bu arıya ciddi şekilde ilgilenmesi gerekiyor artık. Balını aldık. Güzel de yavru falan basmış. Yani anası da yeni. Anasının yeni olduğunu anlama yöntemler var. Yavruyu çok sık bir şekilde basmış. Şöyle arılar. Birkaç boş petek koydum bakalım. Onlara çökerse onu tekrardan şu telisin içine silkeleyeceğim. Oradan da Allah, hala bana saldırmak isteyenler var. Aman arı gözünü severim. Aman aman aman. Git. Şöyle. Yarı ballı petekler hep. Yani bu aralar bal yapmaya başlamış gibi sanki. Daha önceden bal olmamıştı zaten. Yani 3 kilo kadar bal. 3-4 kilo. 3 kilo falan bir bal kestim herhalde. İçindeki peteği, tozu toprağı çıkarırsak. Çok kirli bir şekilde oldu. Şöyle bunlar boş peteklerle birlikte. Yavrulu petekler. Baksanıza yavru peteği. Hiç boş bırakmadan basmış. Aha, şurada arı geldi vallahi. Arı gözünü severim, git. Hadi git. Sokma. Mecbur öldüreceğim onu. Allah, hepsi de buraya geliyor. Geçtiğimiz senelerde bal olan senelerde olsaydı bari 10 kilo kadar bal verebilirdi. Bu sene bal yok. Bu da yine de basmış. Şöyle kameramızda bal mı oldu ne oldu? Çok bir şey göremiyorum. 4 çıta falan gelir bu arı. 4-5 çıta diye tahmin ediyorum.
Sonunda arıyı yerinden çıkarttım. Torbaya yöneldiler. Bayağı uğraştırdılar beni ama. Körü yaktım. Zor zeket oradan çıkarttım hayvanları. Yoksa kovuğun içine doğru gidiyorlar. Haydi bakalım, bu arı maceramız da bu şekilde sonlansın. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun. Hayatınız bal gibi olsun. Şükrünüz de ona göre bol olsun. Allah sizinle beraber olsun. Görüşmek dileğiyle.